Yurdun havasına da bir bakalım. Yeni haftada yurt genelinde yağışlı hava etkili olacak değerli izleyenler. Çarşamba gününden itibaren hava sıcaklıkları düşecek. Sıcaklığın azalmasıyla birlikte yağmur yerini kar yağışına bırakacak.
Türkiye baharın ilk ayına kar yağışıyla girdi. Yağışlı hava yeni haftada da yurt genelinde etkili olacak.
Yurdumuz batımız ve kuzeybatımızdan gelen soğuk ve yağışlı havanın etkisi altına girdi diyebiliriz. Ege kıyılarında ve Marmara'da yağışlar almaya başladık. Bu yağışlı havanın önümüzdeki bir hafta boyunca yurdun tamamını etkisi altına almasını bekliyoruz.
Haftanın ilk iki günü hava sıcaklıkları mevsim normallerinde seyredecek. Çarşamba gününden sonra sıcaklık mevsim normallerinin altına düşecek.
Yağışlı havanın kuzeyden gelen kuvvetli kuzeyli rüzgarla beraber havayı iyice soğutmasını, dolayısıyla yağışın cinsini de kara doğru dönüştürmesini tahmin ediyoruz. İstanbul ve Ankara'da dahil olmak üzere çarşamba akşam saatlerinde sonra başlayacak kar yağışı büyük ihtimal Perşembe ve Cuma günü de etkili olmaya devam edecek.
İstanbul'da pazartesi günü hava sıcaklığı sekiz dereceye kadar çıkacak. Pazartesiden sonra sıcaklık düşecek, çarşamba gününden sonra ise kar yağışı bekleniyor. Ankara'da pazartesi günü hava sıcaklığı dokuz derece olacak ancak çarşambadan sonra sıcaklık iki dereceye kadar düşecek. İzmir'de ise hava sıcaklığı on dört dereceye görecek, yağışlar sağanak şeklinde bekleniyor.